Arkadaşlar bugün Ultimate Mining oynuyoruz. Abimle beraber. Abim bir ses verin.
Hmm, merhaba arkadaşlar. İskoç malları, İskoç malları gördüğünüz gibi burada.
Başlayalım.
Bu ne A T V'nin bir versiyonu koca göt A T V.
Ayıp oluyor.
Koca göt A T V.
Abim çok kasılmış bu oyunda. Beni de çağırdı. Ben de oynayacağım. Videodan önce ben birazcık kasıldım. Şimdi gidelim madene kasılalım. Gel.
Diyorum. Neresi lan?
Nasıl gidiyoruz? Buradayım.
Gel gel buradan gel. Benim biraz benim araba biraz
Buradan mı? Hayvan gibi lan, benimkinin yüz katı.
yüz kat mı?
Ya oğlum sen çok hızlı gidiyorsun. Benim hıza bak ya.
Sat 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 sat. Oğlum frene bas, frene frene. Alttaki el frenine basınca daha hızlı gidiyor.
Çekil.
Abu çarpıyordum. Deliği tutturman lazım. Tutturamadım.
Sen ne, nereye kadar gelmişsin?
Sen etraftaki demirlerimi alacağım, kobaltlarımı.
Ya git. Ben biz şöyle gidelim.
Aşağılara doğru in. Oran, uranyumları falan. Eee
Ben birazcık aşağı inelim. Niye bu kadar karanlık burası?
hmm, farları yok.
Aa! Oğlum nasıl?
Hmm, çok karışık buralar ya.
Oğlum ya önceki maden ne güzel lan.
Neyse.
Ben kendi madenime geldim. Oğlum burada hiç güzel şey... O.
O kardeş kardeş. Allah elmas var, elmas var, ben bunu
Oğlum ben şu anda o kadar karışık.
aşağı in, in aşağı in, elmas var, almamışlar.
Ben nasıl alayım elmas?
Alabilir.
Dur geliyorum.
Bilmez aşağı.
Oğlum ben bunları geçerim ya. Nerede durayım?
İn aşağı. Ben benim arabamı
Şu anda bayağı bir aşağı iniyorum.
Tamam lazım.
Oğlum ne kadar yavaş gidiyor lan. Oğlum ben kazamayacağım yerlere geldim.
Sen devam et. Şu
Devam mı edeyim? Dinamit kas kesebiliyor mu bunları?
senin dinamik kesin. Yine görüyorum seni.
Ya oy anasını. Nasıl görüyorsun? Aa gördüm.
Dur. Burada burada. Ne haber? Allah. Ne oldu? Topazladım ben de.
Alabiliyor musun? Ya yirmi sekiz, yirmi iki saatlik gerek.
Alamıyor musun? Aldım.
Ya of.
Alüminyumları kaldı. Alüminyumu aldım.
Dinamit patlatabiliyor mu? Patlatıyor mu şu an? Benim dinamitim çok güzel.
Lan bir tane daha elmas.
Ya oğlum kaç dakika lan? Ben arkaya gidiyorum ya şerefsiz.
Ben şimdi nasıl döneceğim? Oha! Şey var. Uranium.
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 Uranyum.
Hoppalayın. Şunu kasayım.
Kodrelit buldum var ya, o kadar pahalı ki.
Alüminyum.
Ben Kodrelit
Ben burada kasacağım ya. Sus lan.
İskolit diyor arkadaşlar. Arkadaşlar İsko Fenerliyim.
Ya bir git.
Linçleyin, linçleyin, linçleyin. Koşma. Evet, beni sürerim, arabayı sürerim. Yürü lan. Yürü lan.
Adamı arkadan veriyorum. Gidelim.
Nasıl koşuyor?
Hiçbir şey yok ki oğlum bu madende. Sikerim önümüzde.
Arkadaşlar çok Galatasaraylıyız, İsko'yu dişliyoruz.
Hepimiz aynıyız. Ya birader önümü kestiler şerefsize. Ben çıkıyorum yukarı.
Yukarı çıkmadım.
Lay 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 lay. Ya bir sevdir ki. <laughs> Şerefsiz. Geldi vurdu ya.
Arkadaşlar İsko çok iyi.
Ah, gelmiş.
Fenerli de oynayamıyoruz.
Bir sus ya.
Yakında FIFA'da kutu açılımı gelecek.
Shorts.
Short mu?
Oğlum. Hepimiz aynıyız. Etkinlik yap. Şuraya. Oo, de, bu ne?
Hoş.
Gümüş buldum. Gümüş. Oh my god. yüz elli dolar değil mi bunlar? Tamam bari şu, şu elli dolarlıklardan kasayım.
Koy oyunu.
Gel lan T N T koyacağım. Bura çok şanslı bak, buraya koyayım.
Ben T N T'yi bomba oluyor mu? T N T'yi bomba oluyor mu?
Lan koymuyor ananı.
Bomba oluyor.
Ya niye koymuyor lan bu? Süresi nasıl bunun? Koy.
Kodrelit, Kodrelit, Kodrelit.
Ya bir sevdir. Hiç de bir şey vermedi oç.
Aldım.
Bari şunu kasayım.
Easy money, easy money, easy money. Easy money, easy money.
Şunları kasayım.
Koşmalar mısınız be kardeşim? Bir yerinde dur, ben şunu kıracağım.
Kobaltı kestik. Ya şunun süresi dolmuştur. Koyayım şuraya. Uy güzel çıktı ya.
Arkadaşlar İsko Mourinho'yu şaka sokuyorum.
Nasıl çantam doluymuş. Hoşuna gitti.
İskoçmanları
Bayağı fazla topladım ya.
Bak şimdi oğlum. Sen kaç money var sende?
Lan,
Ben iki thousand money.
ne yapıyorum lan ben? Ya.
Arkadaşlar benim bir one milyona ihtiyacım var. Onun bir doları.
Patlatmaya devam. Oha! Abi şuna bak şuna.
Oy iyi katletsin var ya.
<laughs>
İyi para iyi para.
Ay. Alüminyum.
Titanyum buluyorum ben.
Zümrüt hiç çıkmıyor ya.
Titanyumları.
Alüminyum çok çıkıyor lan. Ben kazma alacağım. Kazmam çok kötü.
İsko sen niye mor dünya şova sokuyorsun?
Oha zümrüt. Ya.
İsko bir bir şey sokuyorsun.
Şu anda çok garip bir sırt çantam dolmuş.
Kocaman mantar geldi.
Ya daha çok patlatayım ya. Canım sıkıldı. Hiç güzel şeyler çıkmadı bunlardan.
Ardıldak o zaman.
Daha çok uğramayayım. Çıkmadı.
Abi hesap çekildi. Allah.
Şöyle. Telif yiyeceğiz. Hıyar. Sesi kız ya. Kıssana oğlum sesini.
Nükleer patlatıyorum lan sana ne?
Bak telif yeriz.
Nükleer diyeceğim lan.
Ne oluyor? Benim sesim duymuyor ya. Sus. Ne kadar sıkıcı bir oyun. Çantam dolmuş lan galiba. Kesin güzel bir şey çıkacak.
Arkadaşlar borç.
Oğlum yeni bir yere girdim lan ben. Oha.
O adamların açtığı delikten gittin öyle bir şey toplamıyor.
Üstüm araba gelmiş. Ben gidiyorum. Zaten sırt çantamda bir yer boş. Onu da hemen kazan.
Demir kas demir.
Ya ben uranyum kasıyorum oğlum. Senin gibi alt madenlerden toplamıyorum.
Alt madenlerden ben titanyum topluyorum. Altın topluyorum.
Oha ya.
Elmas topluyorum.
Abi zengin misin? Daha çok doldurabiliyoruz mu? Eklenemiyor. Boşluk yok.
Vanadium buldum lan.
Sıçarım.
Easy.
Hadi ben çıkıyorum şimdi. Şöyle açalım.
Arkadaşlar eee beleş adamı Ben kesin benim videosu gelir arkadaşlar. İsim sarmayı beni takip edin, takip etmeyin.
Sen kim takip etsin? Sen mi kalmasın?
Ee, sen çok
<laughs> Tabii. Sıfır izlenme.
sistem videosu gelecek arkadaşlar bu oyunu oynayanlar için. Eğer Türkçe
İyiymiş bu sıfır. Ya gümüş buldum.
Nasıl?
Envanterim dolu. Bir tane daha gümüş buldum.
Ne yapıyorum? Biraz yüz otuz bir saat geliyorum.
Kerem ne yapıyorsun?
Aha ulaştım ya.
Oğlum iki tane daha gümüş buldum şansına. Üç tane. Ya bakarken vurdum.
Ya senin adın ne? Podri.
Oğlum iki tane daha var. Üç tane daha var. Yamuk yamuk sürüyorum şu an.
Arabayı belinde yıkıyorum belinde. Evet adını.
Ne kadar güzel sürüyor.
Aa.
Oğlum burada ne arıyor lan gümüş? O. Gidiyoruz.
Arkadaşlar İsko oyunları bilmiyor şu an.
Kazma alacağım ben kendime, şunları bir satayım. Ne kadar güzel araba sürüyorum. Lan lan lan.
Kutuları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa kendisi çok uzun olur. Ağlamak diye devam ediyor.
İki dakika duraklattık arkadaşlar. Geri geldik. Cin cin cin. Şimdi bunları satalım.
Arkadaşlar İsko, İsko hiçbir şey beceremediği için
Hmm.
İskoç malları edit yapmayı bilmiyor.
Ya sus be kardeşim. Oğlum uranyum kaldı bir tane.
Koy artık şunu.
Şimdi şunlar bir satılsın, bana maniler gelsin. Hadi lan beş bin olacak galiba. Oldu galiba beş bin.
beş bin mi oldu?
Hı hı. Alacağım şimdi. Hemen gidip alalım. Nasıl, nereden gidiyorduk?
Hmm.
He?
Bilmem, yorumlara yazsınlar.
Ben unuttum ya, nereden gidiyorduk?
Hmm.
Ya nasıl hatırlamıyorsun ya? Hayır. Gezinelim, video kapatalım. Alıp.
Arkadaşlar bugün İskoç mallarıyla beraber böyle
İnşallah ya yanlış yerden gidiyoruz ya. Nereye topu? Yok lan, doğru yerden gidiyoruz galiba. Abi maden yolundan mı gidiyorduk?
Maden
Tamam. beş bin sekiz yüz on dört. Nerede ya oğlum? Soldan gidiyorduk lan galiba.
Arkadaşlar sizin Moxie kaldıracak mı?
Heh, buldum. Çanta için şu adamlar. Ben tabii ki de çantamı da genişletirim ya. Alalım şuradan bir tane. beş bin şey çelik kılavuz diyor. Sertlik otuz beş. Kasabilirim değil mi? Şey.
Evet bak. Kaç para?
Altın. otuz beş sertliği beş bin.
Elmas ve kız hepsi.
Altın kasabilir miyim?
Aha, altın kazanabilir misin bilmiyorum.
Kapılar. Ay demir. Şuradan şeyi de değiştireyim. Ee, küçük sırt çantası mı alayım ya? iki.
Falan yapıyorsun.
yüz T L'ymiş, yüz dolar.
Onun üstü kaç para?
beş bin. Üçlü. Aldım ben bunu.
Tamam yüz lira.
Birisi arıyor.
Videoyu kes bence bir arıyorum.
Hadi arkadaşlar kapatıyoruz videoyu. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bye. Kapatamadım.